Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada, hayatımızın kaçınılmaz bir parçası olan, çoğu zaman korktuğumuz, kaçındığımız, hatta utanç duyduğumuz bir konuyu ele alacağız. Başarısızlık. Biliyorum, kimse başarısız olmaktan hoşlanmaz. Ben de hoşlanmam. Hatta size bir itirafta bulunayım. Üniversite sınavlarına hazırlandığım dönemde hedeflediğim bölümü kazanamamıştım. O an dünya başıma yıkılmış gibi hissetmiştim. Kendimi yetersiz, başarısız biri olarak görüyordum. Haftalarca kendime gelememiştim. Ama sonra, bu deneyimin bana çok değerli bir ders verdiğini fark ettim. Hayatımın en büyük başarısızlıklarından biri, aynı zamanda en büyük dönüm noktalarından biri haline geldi. Çünkü beni, gerçek tutkumu keşfetmeye ve sonunda bugün bulunduğum yere getiren yola yönlendirdi. Bu videoda, başarısızlığın aslında bir son değil, yeni başlangıçlar için bir fırsat olduğunu keşfedeceğiz. Başarısızlıklarımızı nasıl başarıya dönüştürebileceğimizi, onlardan nasıl ders çıkarabileceğimizi ve daha güçlü, daha dirençli bireyler olarak nasıl ayağa kalkabileceğimizi öğreneceğiz. Çünkü gerçek şu ki, başarıya giden yol, başarısızlıklardan döşelidir. Önemli olan, bu taşların üzerinde tökezlemek yerine, onları basamak olarak kullanabilmektir. Şimdi, başarısızlığın farklı yüzlerini inceleyelim. Hepimizin bildiği gibi, başarısızlık tek bir kalıba sığmaz. Kimi zaman küçük bir tökezleme, kimi zaman büyük bir düşüş şeklinde karşımıza çıkar. Bir sınavda başarısız olabiliriz. Bir projede istediğimiz sonucu alamayabiliriz. Bir ilişkide hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Bunların hepsi, farklı ölçeklerde de olsa, başarısızlığın farklı tezahürleridir. Peki, başarısızlığa neden olur? Aslında birçok faktör rol oynar. Kötü planlama, yetersiz çaba, beklenmedik engeller, hatta bazen sadece şanssızlık. Örneğin, bir sınava yeterince hazırlanmamış olabiliriz veya bir projede zaman yönetimini doğru yapamamış olabiliriz. Ya da tamamen kontrolümüz dışında gelişen olaylar, hedeflerimize ulaşmamızı engelleyebilir. Başarısızlıkla karşılaştığımızda verdiğimiz tepkiler de, sonuç üzerinde büyük etkiye sahiptir. Bazılarımız inkar yolunu seçer, sorumluluk almaktan kaçar. Bazılarımız başkalarını suçlar, kendimizi temize çıkarmaya çalışır. Ve bazılarımız da, en kötüsü, pes eder, hayallerimizden vazgeçer. Bu tepkilerin hiçbiri, uzun vadede bize fayda sağlamaz. Aksine, bizi daha da kötü hissettirir, motivasyonumuzu düşürür ve başarıya giden yolda ilerlememizi engeller. Peki, Başarısızlığa nasıl sağlıklı bir bakış açısıyla yaklaşabiliriz? İşte bu, başarısızlıklarımızı başarıya dönüştürmenin anahtarıdır. Başarısızlığı, kişisel bir kusur veya bir son olarak değil, öğrenme ve büyüme için bir fırsat olarak görmeliyiz. Her başarısızlık, bize nerede hata yaptığımızı, neyi daha iyi yapabileceğimizi gösteren değerli bir geri bildirimdir. Bu geri bildirimi doğru şekilde değerlendirirsek, bir sonraki denememizde daha başarılı olma şansımızı artırabiliriz. Tıpkı bir bilim insanının deneylerinde yaptığı gibi, her başarısız deneme, doğru formülü bulmaya bir adım daha yaklaştırır bizi. Önemli olan, pes etmemek, denemeye devam etmek ve her başarısızlıktan ders çıkarmaktır. Unutmayın, başarıya giden yol, düz bir çizgi değil, engebeli bir yokuştur. Ve bu yokuşu tırmanırken, tökezlemek, düşmek kaçınılmazdır. Önemli olan, tekrar ayağa kalkmak, tozumuzu silkelemek ve yolumuza devam etmektir. Şimdi, başarısızlıktan nasıl ders çıkarabileceğimize, onu nasıl bir öğrenme fırsatına dönüştürebileceğimize bakalım. Bu süreç, öz yansıma ile başlar. Kendimize dürüstçe sorular sormalıyız. Nerede hata yaptım? Hangi becerilerim eksik kaldı? Hangi faktörler başarısızlığıma katkıda bulundu? Bu sorulara içtenlikle cevap vermek, başarısızlığın altında yatan gerçek nedenleri anlamamıza yardımcı olur. Özyansımanın yanı sıra, dışarıdan geri bildirim almak da çok önemlidir. Güvendiğimiz kişilerden, mentorlardan, hatta rakiplerimizden bile yapıcı eleştiriler isteyebiliriz. Başkalarının bakış açısı, kendi kör noktalarımızı görmemizi sağlayabilir. Elbette, her geri bildirimi kabul etmek zorunda değiliz. Ancak, farklı perspektifleri dinlemek, olaylara daha geniş bir açıdan bakmamıza ve daha objektif bir değerlendirme yapmamıza yardımcı olur. Objektif değerlendirme, duygusal tepkilerimizi bir kenara bırakıp, olaya mantıklı ve gerçekçi bir şekilde bakabilmek anlamına gelir. Başarısızlığın nedenlerini analiz ederken, suçlama oyununa girmek veya kendimizi kurban rolüne sokmak yerine, nelerin yanlış gittiğini anlamaya odaklanmalıyız. Bu, gelecekte benzer hatalar yapmamızı engelleyecektir. Başarısızlığı analiz etmek için kullanabileceğimiz pratik araçlardan biri, beş neden analizidir. Bu yöntemde, başarısızlığın kök nedenine ulaşana kadar, neden sorusunu tekrar tekrar sorarız. Örneğin, bir projede başarısız olduysak, kendimize şunu sorabiliriz. Neden bu projede başarısız oldum? Cevap, zaman yönetimini iyi yapamadığım için olabilir. Sonra tekrar sorarız. Neden zaman yönetimini iyi yapamadım? Cevap, Projenin başlangıcında gerçekçi bir planlama yapmadığım için olabilir. Bu şekilde, sorunun özüne inene kadar neden sorusunu sormaya devam ederiz. Başarısızlıktan öğrendiğimiz dersleri belgelemek de çok önemlidir. Bir günlük tutabilir, notlar alabilir veya ses kayıtları yapabiliriz. Bu, gelecekte benzer durumlarla karşılaştığımızda, geçmiş deneyimlerimizden faydalanmamızı sağlar. Aynı zamanda, kat ettiğimiz mesafeyi görmemize ve motivasyonumuzu yüksek tutmamıza yardımcı olur. Şimdi, başarısızlığı başarıya dönüştüren ilham verici hikayelere bakalım. Tarihte, sayısız başarısızlık yaşayıp, sonunda büyük başarılara imza atan kişiler vardır. Örneğin, Abraham Lincoln, birçok seçim kaybetmesine rağmen, pes etmedi ve sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı oldu. J K Rowling, Harry Potter serisinin ilk kitabını yayınlamadan önce, birçok yayınevinden ret cevabı aldı. Ancak, vazgeçmedi ve bugün dünyanın en çok satan yazarlarından biri. Steve Jobs'un hikayesi de, başarısızlıktan ders çıkarmanın ve yeniden ayağa kalkmanın mükemmel bir örneğidir. Kendi kurduğu şirket olan Apple'dan kovulduktan sonra, pes etmek yerine Next adlı yeni bir şirket kurdu ve P R animasyon stüdyosunu satın aldı. Yıllar sonra Apple, Next'i satın aldı ve Jobs, Apple'a geri döndü. Liderliğinde Apple, dünyanın en değerli şirketlerinden biri haline geldi. Bu hikayeler, başarısızlığın bir son olmadığını, aksine doğru dersleri çıkarırsak, bizi daha büyük başarılara götürebilecek bir fırsat olduğunu gösteriyor. Başarısızlıktan ders çıkarmak, bir gecede olacak bir şey değildir. Zaman, sabır ve özveri gerektirir. Ancak bu süreci doğru şekilde yönetirsek, başarısızlıklarımızı değerli öğrenme deneyimlerine dönüştürebilir ve daha güçlü, daha dirençli bireyler olarak hayat yolumuzda ilerleyebiliriz. Unutmayın, başarısızlık, başarının karşıtı değil, bir parçasıdır. Şimdi de, başarısızlıkla başa çıkmak için kullanabileceğimiz bazı pratik stratejilere bakalım. Öncelikle, olumsuz düşünceleri yönetmeyi öğrenmeliyiz. Başarısızlıkla karşılaştığımızda, aklımıza olumsuz düşünceler üşüşebilir. Ben yetersizim, ben başarısız biriyim, bir daha asla başaramayacağım. Bu düşünceler, motivasyonumuzu düşürür ve yeniden denemekten vazgeçmemize neden olabilir. Bu nedenle, bu olumsuz düşünceleri fark etmeyi ve onlarla başa çıkmayı öğrenmeliyiz. Pozitif kendi kendine konuşma, olumsuz düşüncelerle mücadele etmenin etkili bir yoludur. Kendimize olumlu ve destekleyici mesajlar vererek, özgüvenimizi artırabilir ve motivasyonumuzu yüksek tutabiliriz. Örneğin, ben değerliyim, ben yetenekliyim, başarısız olsam bile yeniden deneyebilirim gibi ifadeler kullanabiliriz. Bilişsel yeniden yapılandırma, olumsuz düşünce kalıplarımızı değiştirmemize yardımcı olan bir tekniktir. Bu yöntemde, olumsuz düşüncelerimizi sorgulayarak, onların gerçekçi olup olmadığını ve bize ne kadar fayda sağladığını değerlendiririz. Örneğin, ben başarısız biriyim diye düşünüyorsak, kendimize şunu sorabiliriz. Gerçekten başarısız biri miyim? Yoksa sadece bazı alanlarda başarısız oldum mu? Bu düşünce bana ne kadar fayda sağlıyor? Bana motivasyon mu veriyor? Yoksa beni kötü mü hissettiriyor? Bu sorgulamalar, olumsuz düşüncelerimizin gücünü azaltmamıza ve daha gerçekçi bir bakış açısı geliştirmemize yardımcı olur. Dayanıklılık, zorluklar karşısında pes etmeden ayağa kalkabilme yeteneğidir. Başarısızlıklar karşısında dayanıklılığımızı artırarak daha güçlü ve başarılı bireyler haline gelebiliriz. Esneklik, değişen koşullara uyum sağlayabilme ve yeni stratejiler geliştirebilme yeteneğidir. Uyum sağlama, zorluklar karşısında yeni yöntemler deneme ve farklı yaklaşımlar geliştirme cesaretidir. Azim ise, hedeflerimize ulaşmak için kararlılıkla çalışmaya devam etme iradesidir. Hedef belirleme ve planlamada, başarısızlıktan öğrendiğimiz derslerden faydalanabiliriz. Geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak için daha gerçekçi hedefler belirleyebilir ve daha detaylı planlar yapabiliriz. Aynı zamanda, beklenmedik durumlar için yedek planlar oluşturmak da önemlidir. Böylece, bir sorunla karşılaştığımızda hızlı bir şekilde çözüm üretebilir ve yolumuza devam edebiliriz. Destek sistemleri, zor zamanlarda bize güç veren ve motivasyonumuzu yüksek tutmamıza yardımcı olan kişilerdir. Ailemiz, arkadaşlarımız, mentorlarımız ve hatta meslektaşlarımız, başarısızlıklarımızla başa çıkarken bize destek olabilirler. Onlarla konuşmak, düşüncelerimizi ve duygularımızı paylaşmak, rahatlamamızı ve yeniden enerji kazanmamızı sağlar. Aynı zamanda, başkalarının benzer deneyimlerini dinlemek, yalnız olmadığımızı hissetmemize ve daha umutlu olmamıza yardımcı olur. Başarısızlıklarımızı avantaja çevirmenin birçok yolu vardır. Başarısızlık, yaratıcılığı ve inovasyonu teşvik edebilir. Bir projede başarısız olduğumuzda, farklı yaklaşımlar denemek zorunda kalabiliriz. Bu da, yeni ve yaratıcı fikirler üretmemizi sağlayabilir. Örneğin, bir ürün tasarlarken başarısız olduysak, tasarımı yeniden düşünmek ve daha yenilikçi bir çözüm bulmak zorunda kalabiliriz. Risk almak ve deneme yanılma yoluyla öğrenmek, başarıya giden yolda önemli adımlardır. Konfor alanımızın dışına çıkarak, yeni beceriler öğrenebilir ve kendimizi geliştirebiliriz. Elbette, her denemenin başarılı olması gerekmez. Ancak, her başarısızlık, bize nelerin işe yaramadığını öğretir ve doğru yolu bulmamıza yardımcı olur. Başarısızlıkları fırsata çevirmenin bir diğer yolu, yeni beceriler öğrenmektir. Bir projede başarısız olduğumuzda, eksik kaldığımız becerileri tespit edebilir ve bu becerileri geliştirmek için çalışabiliriz. Örneğin, bir sunumda başarısız olduysak, sunum teknikleri konusunda kendimizi geliştirmek için eğitimler alabiliriz veya pratik yapabiliriz. Farklı yaklaşımlar denemek, başarısızlıkları fırsata çevirmenin bir diğer yoludur. Bir yöntem işe yaramadığında, farklı bir yöntem denemekten çekinmemeliyiz. Esnek olmak ve değişen koşullara uyum sağlayabilmek, başarı için oldukça önemlidir. Yeni alanlar keşfetmek de, başarısızlıkların bize sunabileceği bir fırsattır. Bir alanda başarısız olduğumuzda, farklı alanlara yönelebilir ve yeni tutkular keşfedebiliriz. Örneğin, bir iş alanında başarısız olduysak, tamamen farklı bir alanda kariyer yapmayı deneyebiliriz. Başarısızlığı bir basamak taşı olarak kullanarak büyüme ve gelişmeye odaklanmak, başarılı olmanın en önemli anahtarlarından biridir. Başarısızlıkları bir son olarak görmek yerine, onları öğrenme ve gelişme için birer fırsat olarak görmeliyiz. Her başarısızlık, bize değerli dersler verir ve bizi daha iyi bir versiyonumuz haline getirir. Başarısızlığın ardından yeniden ayağa kalkmak, bazen sandığımızdan daha zor olabilir. Bu süreçte, olumsuz düşüncelerle başa çıkmak, motivasyonumuzu korumak ve yeniden denemek için kendimizde güç bulmak önemlidir. Olumsuz düşünceler, başarısızlığın ardından zihnimizi istila edebilir. Kendimizi yetersiz, beceriksiz veya değersiz hissedebiliriz. Bu düşünceler, ilerlememizi engelleyebilir ve bizi harekete geçmekten alıkoyabilir. Bu nedenle, olumsuz düşüncelerle başa çıkmak için stratejiler geliştirmek çok önemlidir. Pozitif kendi kendine konuşma, olumsuz düşüncelerle mücadele etmenin etkili bir yoludur. Kendimize olumlu ve destekleyici mesajlar vererek, özgüvenimizi artırabilir ve motivasyonumuzu yüksek tutabiliriz. Örneğin, ben güçlüyüm, ben yeterliyim, başarabilirim gibi ifadeler kullanarak kendimize olan inancımızı pekiştirebiliriz. Bu ifadeleri günde birkaç kez tekrarlamak, olumsuz düşüncelerin etkisini azaltmaya ve daha pozitif bir bakış açısı geliştirmeye yardımcı olabilir. Bilişsel yeniden yapılandırma, olumsuz düşünce kalıplarımızı değiştirmemize yardımcı olan bir tekniktir. Bu yöntemde, olumsuz düşüncelerimizi sorgulayarak, onların gerçekçi olup olmadığını ve bize ne kadar fayda sağladığını değerlendiririz. Örneğin, ben başarısızım diye düşünüyorsak, kendimize şu soruları sorabiliriz. Gerçekten tüm alanlarda başarısız mıyım? Yoksa sadece bu konuda mı başarısız oldum?
Bu düşünce bana ne kadar fayda sağlıyor? Bana motivasyon mu veriyor? Yoksa beni daha da kötü mü hissediyor? Bu sorgulamalar, olumsuz düşüncelerin gücünü azaltmamıza ve daha gerçekçi bir bakış açısı geliştirmemize yardımcı olur. Dayanıklılık, zorluklar karşısında pes etmeden ayağa kalkabilme yeteneğidir. Başarısızlıklar karşısında dayanıklılığımızı artırarak daha güçlü ve başarılı bireyler haline gelebiliriz. Peki, dayanıklılığı nasıl geliştirebiliriz? İşte size birkaç öneri. Esneklik, değişen koşullara uyum sağlayabilme ve yeni stratejiler geliştirebilme becerisidir. Esnek olmak, başarısızlıkla karşılaştığımızda yeni yollar denememize ve farklı yaklaşımlar geliştirmemize olanak tanır. Uyum sağlama, zorluklar karşısında yeni yöntemler deneme ve farklı yaklaşımlar geliştirme cesaretidir. Uyum sağlayabilen bireyler, başarısızlıkları bir öğrenme fırsatı olarak görür ve deneyimlerinden ders çıkararak ilerlerler. Azim, hedeflerimize ulaşmak için kararlılıkla çalışmaya devam etme iradesidir. Azimli bireyler, başarısızlıklar karşısında pes etmez ve hedeflerine ulaşana kadar çalışmaya devam ederler. Hedef belirleme ve planlamada, başarısızlıktan öğrendiğimiz derslerden faydalanabiliriz. Geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak için daha gerçekçi hedefler belirleyebilir ve daha detaylı planlar yapabiliriz. Aynı zamanda, beklenmedik durumlar için yedek planlar oluşturmak da önemlidir. Böylece, bir sorunla karşılaştığımızda hızlı bir şekilde çözüm üretebilir ve yolumuza devam edebiliriz. Örneğin, bir projede zaman yönetiminde başarısız olduysak, bir sonraki projemizde daha gerçekçi bir zaman çizelgesi oluşturmalı ve görevleri daha etkili bir şekilde planlamalıyız. Destek sistemleri, zor zamanlarda bize güç veren ve motivasyonumuzu yüksek tutmamıza yardımcı olan kişilerdir. Ailemiz, arkadaşlarımız, mentorlarımız ve hatta meslektaşlarımız, başarısızlıklarımızla başa çıkarken bize destek olabilirler. Onlarla konuşmak, düşüncelerimizi ve duygularımızı paylaşmak, rahatlamamızı ve yeniden enerji kazanmamızı sağlar. Aynı zamanda, başkalarının benzer deneyimlerini dinlemek, yalnız olmadığımızı hissetmemize ve daha umutlu olmamıza yardımcı olur. Destek sistemlerimizden çekinmeden yardım istemeli ve onların tecrübelerinden faydalanmalıyız. Başarısızlıkla başa çıkmak ve yeniden ayağa kalkmak bir süreçtir. Bu süreçte kendimize karşı sabırlı olmalı, küçük adımlarla ilerlemeli ve her gün kendimizi geliştirmek için çalışmalıyız. Unutmayın, başarısızlık bir son değil, bir başlangıçtır. Her başarısızlık bize değerli dersler verir ve bizi daha güçlü bir birey haline getirir. Önemli olan, pes etmemek, öğrendiğimiz dersleri uygulamak ve yolumuza devam etmektir. Örneğin, Thomas Edison'un ampulü icat etme sürecinde Binlerce başarısız deneme yaptığını düşünün. Her başarısız denemede, bin tane işe yaramayan yol buldum diyerek olumsuz düşüncelere kapılmak yerine, ampulün nasıl yapılmaması gerektiğini öğrendim diyerek pozitif bir bakış açısı korudu. İşte bu azim ve pozitif düşünce yapısı, onu tarihin en büyük mucitlerinden biri haline getirdi. Başka bir örnek, ünlü basketbolcu Michael Jordan. Lise takımından çıkarıldıktan sonra, vazgeçmek yerine her gün daha çok çalıştı ve sonunda dünyanın en iyi basketbolcularından biri oldu. Kariyerim boyunca dokuz binden fazla atış kaçırdım. Neredeyse üç yüz maç kaybettim. yirmi altı kez maçı kazanacak atışı yapmam için bana güvenildi ve kaçırdım. Hayatımda defalarca başarısız oldum. Ve bu yüzden başardım. Sözleriyle başarısızlığın başarının bir parçası olduğunu vurgulamıştır. Bu hikayeler, başarısızlığın üstesinden gelmenin ve başarıya ulaşmanın mümkün olduğunu gösteriyor. Önemli olan, pes etmemek, öğrendiğimiz dersleri uygulamak ve yolumuza devam etmektir. Kendi başarısızlık hikayelerinizi hatırlayın ve onlardan neler öğrendiğinizi düşünün. Bu öğrenmeleri gelecekteki hedeflerinize nasıl uygulayabileceğinizi planlayın. Ve unutmayın, başarısızlık bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Başarısızlığı avantaja çevirmek, olumsuz bir deneyimi pozitif bir öğrenme fırsatına dönüştürmek anlamına gelir. Bu, başarısızlıktan ders çıkarıp, bu dersleri gelecekteki başarılarımız için kullanmak demektir. Başarısızlık, sıklıkla yaratıcılığı ve inovasyonu teşvik eder. Çünkü başarısız olduğumuzda, alışılmışın dışında düşünmek ve yeni çözümler bulmak zorunda kalırız. Bu da, yaratıcılığımızı geliştirir ve bizi daha yenilikçi fikirlere yönlendirir. Örneğin, bir projede başarısız olduğumuzda, ilk tepkimiz hüsrana kapılmak olabilir. Ancak, bu hüsranı bir kenara bırakıp, başka ne yapabilirim diye sorduğumuzda, yaratıcılığımız devreye girer. Farklı yaklaşımlar denemeye başlarız. Yeni fikirler üretiriz ve sonunda başarılı olabilecek bir çözüm buluruz. Risk almak ve deneme yanılma yoluyla öğrenmek, başarısızlıkları avantaja çevirmenin önemli bir parçasıdır. Konfor alanımızın dışına çıktığımızda, yeni şeyler öğrenir ve kendimizi geliştiririz. Elbette, her deneyimimiz başarıyla sonuçlanmayabilir. Ancak, her başarısızlık, bize nelerin işe yaramadığını öğretir ve doğru yolu bulmamıza yardımcı olur. Başarısızlıkları fırsata çevirmenin birçok yolu vardır. Yeni beceriler öğrenmek, farklı yaklaşımlar denemek, yeni alanlar keşfetmek ve başarısızlığı bir basamak taşı olarak kullanarak büyüme ve gelişmeye odaklanmak, bu yollardan bazılarıdır. Yeni beceriler öğrenmek, başarısızlıkların bize sunabileceği en değerli fırsatlardan biridir. Bir projede başarısız olduğumuzda, eksik kaldığımız becerileri tespit edebilir ve bu becerileri geliştirmek için çalışabiliriz. Örneğin, bir sunumda başarısız olduysak, sunum teknikleri konusunda kendimizi geliştirmek için eğitimler alabilir veya pratik yapabiliriz. Böylece, bir sonraki sunumumuzda daha başarılı olma şansımızı artırabiliriz. Farklı yaklaşımlar denemek de, başarısızlıkları fırsata çevirmenin etkili bir yoludur. Bir yöntem işe yaramadığında, farklı bir yöntem denemekten çekinmemeliyiz. Esnek olmak ve değişen koşullara uyum sağlayabilmek, başarı için oldukça önemlidir. Başarısız olduğumuz bir projede, kullandığımız yöntemi değiştirerek, farklı bir sonuç elde edebiliriz. Yeni alanlar keşfetmek, başarısızlıkların bize açabileceği yeni kapılardır. Bir alanda başarısız olduğumuzda, farklı alanlara yönelebilir ve yeni tutkular keşfedebiliriz. Örneğin, bir iş alanında başarısız olduysak, tamamen farklı bir alanda kariyer yapmayı deneyebiliriz. Bu yeni alan, bize daha fazla başarı ve mutluluk getirebilir. Belki de gerçek potansiyelimizi keşfedeceğimiz alan bu olacaktır. Başarısızlığı bir basamak taşı olarak kullanarak büyüme ve gelişmeye odaklanmak, başarılı olmanın en önemli sırlarından biridir. Başarısızlıkları bir son olarak görmek yerine, onları öğrenme ve gelişme için birer fırsat olarak görmeliyiz. Her başarısızlık, bize değerli dersler verir ve bizi daha iyi bir versiyonumuz haline getirir. Bu dersleri özümseyerek ve uygulayarak, bir sonraki denememizde daha başarılı olma şansımızı artırabiliriz. Başarısızlık, hayatın doğal bir parçasıdır. Kimse sürekli başarılı olamaz. Önemli olan, başarısızlıklarla nasıl başa çıktığımız ve onlardan neler öğrendiğimizdir. Başarısızlıkları bir öğrenme fırsatı olarak görürsek, onları avantaja çevirebilir ve hayatımızda daha büyük başarılara imza atabiliriz. Unutmayın, başarıya giden yol, başarısızlıklardan döşelidir. Bu taşları basamak olarak kullanarak zirveye ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün, başarısızlığın aslında bir son değil, yeni başlangıçlar için bir fırsat olduğundan bahsettik. Başarısızlıklarımızın üzerinde düşünerek, onlardan ders çıkararak ve bu dersleri gelecekteki çabalarımızda kullanarak, başarısızlıklarımızı başarıya dönüştürebileceğimizi gördük. Başarısızlığın farklı türleri olduğunu, küçük tökezlemelerden büyük hayal kırıklıklarına kadar birçok şekilde karşımıza çıkabileceğini hatırlayalım. Önemli olan, başarısızlığın boyutundan ziyade, ona nasıl tepki verdiğimizdir. İnkar, suçlama veya pes etmek yerine, başarısızlığı bir öğrenme fırsatı olarak görmeliyiz. Başarısızlığın nedenlerini analiz etmek, özyansıma yapmak, geri bildirim almak ve objektif bir değerlendirme yapmak, başarısızlıktan ders çıkarmak için önemli adımlardır. Beş neden analizi gibi pratik araçlar kullanarak, sorunun kök nedenine ulaşabilir ve gelecekte benzer hatalar yapmaktan kaçınabiliriz. Başarısızlıktan öğrendiğimiz dersleri belgelemek de çok önemlidir.
Bir günlük tutmak, notlar almak veya ses kayıtları yapmak, gelecekte benzer durumlarla karşılaştığımızda geçmiş deneyimlerimizden faydalanmamızı sağlar. Başarısızlık karşısında olumsuz düşüncelerle başa çıkmak için pozitif kendi kendine konuşma ve bilişsel yeniden yapılandırma gibi teknikler kullanabiliriz. Dayanıklılık, esneklik, uyum sağlama ve azim gibi özellikler geliştirerek zorluklar karşısında daha güçlü olabiliriz. Hedef belirleme ve planlamada başarısızlıktan öğrendiğimiz dersleri kullanarak daha gerçekçi hedefler belirleyebilir ve daha etkili planlar yapabiliriz. Destek sistemlerimizden yardım istemekten çekinmemeli ve onların tecrübelerinden faydalanmalıyız. Başarısızlığı avantaja çevirmek, yaratıcılığı ve inovasyonu teşvik eder. Risk almak ve deneme yanılma yoluyla öğrenmek, bizi geliştirir ve başarıya götürür. Yeni beceriler öğrenmek, farklı yaklaşımlar denemek ve yeni alanlar keşfetmek, başarısızlıkları fırsata çevirmenin yollarıdır. Şimdi, sizleri harekete geçmeye davet ediyorum. Küçük bir adım atın. Bir hedefinizi yeniden değerlendirin. Birinden destek isteyin. Unutmayın, başarısızlık bir son değil, bir başlangıçtır. Her başarısızlık, bize değerli dersler verir ve bizi daha güçlü kılar. Başarısızlıklarınızdan öğrenin, onları kucaklayın ve yolunuza devam edin. Başarısızlık, başarıya giden yolda önemli bir adımdır. Pes etmeyin, denemeye devam edin. Başaracağınıza inanıyorum. Videomu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve başarısızlıklarınızla nasıl başa çıktığınızı anlatın. Başkalarına ilham verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.